Şu Euro dolar konusunda bir şey söyleyeyim, kapatayım bugün. Euro dolar konusunda e, bana euro dolar sorulurdu. Ben de her defasında derdim ki arkadaş bu benim en sevmediğim şeydir. Euro dolar. Benim en sevmediğim şeydir. Çünkü böyle böyle gider gelir gider gelir böyle, ben bundan ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Beni bayar. Özellikle de iki günlükten bakıldığında bir trend varsa en güzel iki günlükten görülür. Zaten uzun bir sürede trend de olmadı. İşte şöyle iki bin yirmi iki sonundan iki bin yirmi dört sonuna kadar öyle bir trend de olmamış. Euro dolarda iyiden en sevilmeyecek şey yani euro dolar. E, birileri de sormuş. Ne olmasını bekliyorsunuz ya, bir şey beklemiyoruz. İşte dedim peki şu, şu eskilere baktım, işte dedim bir on bir, işte şöyle bir sıfır beş arasında bir yerlerde gidip gelmesini bekliyorum. Şöyle bir on iki oldu. Ya bir on bir dedi, bir on iki oldu ya falan dediler. Ondan sonra da uzun bir süre dedim ki insanlara, bak elinizde euro varsa oradan çıkın siz. Bak buralarda falan hep dedik bir sıfır sekiz, bir dokuz, bir on. Buralarda hep euro dolardan, eurodan çıkın dedik. Birincisi euro ile bir yatırım yapılmıyor Türkiye'de. Siz Almanya'da yaşıyorsanız sorun yok.